Okul açılacağı için heyecanlı mısın?
Hiç heyecanlı değilim abla.
Neden?
Abla kötü ya.
Sevmiyor musun okulu?
Sevmiyoruz abla.
yirmi Ocak'ta karnelerini alan milyonlarca öğrencinin sömestr tatili sona erdi. Okula döneceği için heyecanlı olan da var, tatilin bitmesinin burukluğunu yaşayan da.
Uzun gibi geldi bana, bir ay gibi geldi ama çok kısa. <laughs> on beş günlük.
Yani hiç sevmiyorum erken kalkmayı. Yani okulu, okulu da çok da sevmiyorum. Çünkü sevmediğim kişiler var. Böyle yani hiç sevmediğim kişiler var. O yüzden yani okulun çok da açılmasını istemiyorum.
Verimli geçti mi senin için tatil?
Ya tatil güzeldi, dinlendik, eğlendik ama on beş gün az ya. Bir kırk beş olsa herkes için daha iyi olur.
Sömestr bitti. Nasıl geçti tatilin?
Ya tatil fazla dışarıya çıkamadım. Genellikle telefonla ilgili oldu ama yine de iyi geçti diyebiliriz.
Mutlu musun? Ne söyleyeceksin?
Ya okul açıldığından yani stres var ya, o kadar şey değil.
Arkadaşlarımı özlediğim için heyecanlıyım. Onun dışında hava, hava koşulları fazla iyi olmadığı için tatili fazla iyi geçiremedik, dışarı çıkamadık. Onun için telefon, tablete sardık.
Tatilde bol bol kitap okudum. Sınav senem olduğu için ders çalıştım.
Kaçıncı sınıfsın?
sekizinci sınıf.
Bayağı verimli geçirdin o zaman.
Evet, bu tatili kullandım.
Birinci sınıfa gidiyorum.
Peki on beş günlük bir tatilin vardı. Nasıl geçti senin için?
Güzel geçti.
Okul açılacak tekrar, heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.